Yenge, sen bana abimden emanetsin. Benim sana elim kalkmaz. Nasıl oldu bilmiyorum. Özür dilerim.
Önemli değil Yusuf. O tokat beni kendime getirdi.
Yenge bir saniye. Otur. Biraz konuşalım. Hı?
Söyle Yusuf, dinliyorum.
Yenge, beni kardeşin gibi gördüysen hatırım için lafımı dinle ne olur. O Cengiz Han denen adamdan uzak dur. Her türlü pislik var onda.
Bu adam senin patronun değil miydi Yusuf? Madem her türlü pislik var, niye sen o adamın yanında çalıştın gidip?
Öyle gerekti. Bir hesabım var onunla.
Anlat. Anlat, neymiş bu hesap? Benden bir şey istiyorsan bana nedenini söyle Yusuf. Sessiz kalma, bir şey söyle bana. Şunu yaptı de, bunu yaptı de ama bir şey de.
Yenge, o adam eve yaklaşırsa, mahalleye bir daha gelirse bana haber ver. Tamam mı?
Ben sığıntıyım bu evde.
O nasıl söz?
Varolu da alacağım. Bir iş bulacağım. Çalışıp bu evden çıkacağım. Ayrı bir ev tutacağım kendime.
Olur mu öyle şey? Burası senin de evin yenge.
Ben senden o tokadı yedikten sonra artık buraya evim demem.